Birkaç zengin züppeyle.
Madem bana yardım etmeye heveslisin, öğren bu işleri.
Görmedim. Hepsini bir güzel patakladım.
Bu melek otu.
Bizi Desmond ayırdı.
Kan deveranını intizama sokar.
Bu kan lekesi ne?
Terletir. Kurutup da kafana sürdü mü bitleri öldürür.
Kan lekesinde bacağından yaralandı.
Astıma da birebirdir.
Onu hastaneye götürdü.
Burada da kenger var.
Evet iyiyim. Senden yardım istemek için
Bunu duymuşsundur. Sizin oralarda çok yetişir. Sen beni dinliyor.
Jimmy'nin bir planı var. Bizim yanımızda olmanı istiyoruz.
Aa, uyumuş.
Pekala, anlaşıldı. Neymiş bu plan?
Bu gece St. Elizabeth'teki dans partisi. Winchester'daki gerzekler de geliyor.
Mark, bazı şeylerin değişmemesi seni rahatsız etmiyor mu? Şu Winchester'da okuyan zengin çocukları. Mezun olduktan sonra avukat ya da doktor olup toplumda yükselirler Mark.
Alişan.
Bizse burada kalırız.
Kalk yatağına yat yavrum.
Gibiler de üst sınıftan zengin bir koca bulup evlenirler.
Baba, nereye gidirsen baba?
Evet, bence alt sınıfa hiç uymuyor. Onu elde etmek isterdim.
Bence Susan anlatmak
Rüya mı gördün yavrum? Ne gördün?
5-10 yıl sonra babanın benzin istasyonunda işlenecek.
Babamı gördüm, koşuyordu.
Gençken mücadele.
Nereye koşuyordu?
Bilmirəm, çok hızlı gidirdi. Ardından koştum, o koştu, ben koştum.
Billy onların iyi bir ders verildiğini düşünüyor.
Uzaklara gitti. Tutamadım. Karanlıktı.
Billy de senin gibi artık.
Gel hadi. Gel Sermet amcanla uyu bu gece.
Peki saat kaçta?
8 uygun.
Gel yavrum.
Ya sizin de başınızı derde soktum değil mi?
Nereden bilecektin Cevdet?
Heriflere bak ya. Bütün çarşıyı yakacaklarmış.
Neyse artık bunları dert etmeyin. Abim benimle çalışacak.
Dur bakalım Fiko, acele etme, konuşacağız daha.
Anlamadım. Bu ne demek oluyor abi?
Ya gelsene sen dışarı.
Neyse tamam. Hadi hayırlı işler.
Hadi eyvallah Fiko.
Hadi eyvallah Fiko.
Hadi.
Ben dün gece çok düşündüm Fiko. Vazgeçtim. Olmuyor.
Ne olmuyor?
Bu pazarcılık işinden vazgeçemem. Yani yanlış anlama. Bir bok olduğu için değil. Serde kabadayılık var ya, gidemem. Kaçamam Fiko. Kimsenin yüzüne bakamam. Kendi gözümde itibarım iki paralık olur. Anlayacağım belki bok yoluna gideceğim ama bu böyle. Kurt kocadı belki ama köpeklerin maskarası olmayacağım. Pazara döneceğim. Bu böyle. Artık bu konu kapanmıştır.
Günaydın çocuklar.
Hoş geldin baba.
Bir hadise mi oldu?
Asıl hadise dün akşam oldu.
Hayırdır? Adamın adı ne demiştin? Kadri mi?
Evet, Arap Kadri.
Niye sordun Rasim Baba? Tanıyor musun o herifi?
Yo, öylesine sordum. Bana müsaade.
Müsaade senin.
Sabret Cevdet. Eğer sözlerimin sence bir değeri varsa, tek nasihatım bu sana. İtidalli ol. Bekle bakalım biraz. Ne demişler? Keser döner, sap döner. Gün gelir hesap döner.
Dönecek. Ama öyle, ama böyle dönecek.
Hadi hayırlı işler bakalım.
Ayağına sağlık Rasim Baba, gene beklerim. Otursana abi. Ne o belindeki?
Neye benziyor?
Alişan, tezgaha göz kulak ol. Ben şimdi geliyorum.
Günaydın, kolay gelsin.
Sağ ol Sermet, gel. Bir yandan çalışırsam kusura bakmazsın değil mi? Abimin derdine düşünce bugün pek işe el süremedim.
Rica ederim. Sen çalışmana bak. Ben öylesine uğradım.
Çok iyi ettin. Zaten ben de sana gelmeyi düşünüyordum. Bak Sermet, hani o seninle konuştuğumuz meseleyi enine boyuna düşündüm ben.
Anlıyorum. Bana açıklama yapman şart değil.
Ya şu irsaliyeler neredeydi? Evet. Çok düşündüm. Yani tek başıma her şeye yetişemiyorum. Banka hesapları, ödemeler, alacaklar. Bana sahiden çok faydan olacak.
Üzülme, canın sağ olsun. Efendim? Ne dedin sen?
Gel diyorum, çalış benimle.
Cidden mi?
Evet. Ama başlangıçta epey zorlanacaksın.
Vız gelir bana.
Sandığın kadar kolay olmayabilir. Bunların hepsini hatmedeceksin. Bütün çeşitleri öğreneceksin. En az benim kadar iyi bileceksin her şeyi.
Sahi mi? Ne yapalım? Gerekirse öğrenirim.
Bir de ücret konusu var tabii.
Ücret mi? <laughs> Sen benim hakkımı mı yiyeceksin? Yine de ne civarda bir rakam düşünüyorsun şöyle aşağı yukarı?
Şimdi...
Fiko! Fiko! Fiko!
Geldi gene.
Fiko! Günaydın Sermet. Sana da günaydın Fiko.
İçimde günüm kararacakmış gibi bir his var. Ne oldu? Gene ne istiyorsun?
Hiç. Nasılsın?
Ne olsun? Abime canım sıkıldı gene. Sen nasılsın?
Ya, şöyle böyle.
Ben hepinizden iyiyim. Tekrar teşekkürler Fikret. Sonra görüşürüz. <laughs>
Aa, bunun neşesi ne böyle?
Bir iş buldu da.
Heh, iyi Fiko. Bak şimdi seninle beraber şu bakkala gideceğiz. Heh.
Bana sakız mı alacaksın?
Lokumu bisküvi alacağım. <laughs> Ya dalga geçmesene Fiko ya. Ben Canan'ın bakkalını diyorum.
Hayır, hayır. Artık Canan'ın adını bile duymak istemiyorum. Benden paso. Gelmem.
Bana bak. Gelmen lazım. Bizim tek şansımız yeni kurbanla işbirliği yapmak.
Ya gelmiyorum.
Ulan gel diyorum.
Bırak. Artık bu işte yokum.
Yok sen parayı da unut. Hani benim sana borcum vardı ya.
Dur lan. Borcunu ödeyeceksin.
Bana yardım edeceksin. Elim mahkum.
Dur lan. Ulan ölürüm de gelmem ben o semte bir daha.
Ya ne olur gelsen be Fiko.
Her şey olabilir. Irz düşmanı diye linç edilebiliriz. Benim çoluk çocuğum var. İşim gücüm var. Heh. Ha bak adamın geldi. Heh, Ajan X17. Al onu götür yanında. Çok iyi bir ikili oluyorsunuz zaten.
Fiko.
Göreve hazırım şef.
Sen sus bir dakika be Selami.
Onun adı Selam değil, Recep.
Ya her neyse işte Recep, hadi sen eve al balonlarını evde oyna hadi.
Ama iyice havaya girmiştim.
Ya tamam işte Selami, git, ben seni evden icap ederse haber vereceğim, çağıracağım.
Başüstüne şef, öyle desene.
Hadi yürü hadi Selami, hadi Allah'ını seversen be. Ya bu iş kökünden halledeceğiz be Fiko. Gel diyorum, gel Allah aşkına ya.
Gelmiyor.
Bol gibi de geliyorsun lan. Eğer gelmezsen sen de kaptırdığın paraların üzerine bir bardak su içersin. Şerefsizim benden 5 kuruş çalışmaz. İyi düşün Fiko.
Yani şantaj mı yapıyorsun?
Evet şantaj yapıyorum lan.
Nedir senden bu çektiğim be? Sermet! Gözünü seveyim ilgilen şu mağazayla.
Lafı mı olur ya?
Hadi Fiko hadi be.
Müşteri gelirse oyala.
Nasıl?
Ya ne bileyim, anneni anlat, hayatını anlat, yılan otunu anlat. Sen bulursun bir şey.
Hadi hadi Fiko hadi konuşma, yürü yürü.
Bu Deniz'de başım iyice dertte anlayacağın.
Öğretmenine Deniz mi diyorsun?
Aslına bakarsan herkes diyor ama ben diyemiyorum. Desem canımı okur. Zaten nefes bile aldırmıyor.
Şikayet etme. Baştan çalışsaydın bunlar gelmeyecekti başına.
Tamam tamam. Bir de sen başlama. Aslında fena bir öğretmen değil.
Daha ne?
Öyle sert görünse bile gırgır bir tip aslında. Beni de bazen güldürüyor.
Güldürüyor demek.
Ayrıca güzel.
Nasıl güzel?
Gözleri harika.
Gözleri harika ha.
Dursana Ece ya, ne dedim ki ben şimdi?
Sen Fransızca mı çalışıyorsun yoksa Deniz'in gözlerini mi?
Ama Ece yanlış anladın. Aa, kadın milleti değil mi işte? Al birini vur ötekine.
Kolay gelsin Şule.
Ha, buyurun buyurun. <laughs>
Yolum buradan geçiydi, bir uğrayayım dedim.
Ah boşuna kalp kalbe karşıdır dememişler. Ben de sizi arayacaktım.
Öyle mi? Niye ki?
Halamla daha dün akşam sizi konuşuyorduk. Otursanıza.
Teşekkür ederim. Çok kalmayacağım. Ne konuşuydunuz Leyla Hanım'la?
Hiç. Yakup Bey çok ince, çok muhterem bir zat diyordu halam.
Aynen böyle mi dedi?
Aslında başka şeyler de dedi ama... Neyse, söylemeyeyim, belki şımarırsınız.
İlahi şöyle şımarmayın. <laughs>
Bunun üzerine ben de dedim ki onu yarın akşam yemeğe alalım. Yani bu akşam.
Rahatsızlık vermeseydim.
Aa, ne rahatsızlığı. Aslında sizinle uzun uzun konuşmak istiyorum. Çünkü içim hala pek rahat değil.
Şu şeyden dolayı mı? Bunu iyi niyetle yaptığına ben karnıyım. Affettim gitti. Halanız hanımefendi nasıllar?
Nasıl olsun? Yalnız bir kadıncağız. O yüzden sizin gibi anlaşabileceği insanlarla sohbet etme fırsatı bulunca çok seviniyor. Sizin yemeğe gelmenizi benden çok o istiyor. Özellikle sevdiğiniz bir yemek var mı?
Yemek mühim değil. Leyla Hanım'ın, yani ikinizin varlığı bana yeter. Allah ne verdiyse yeriz.
Ha, durun durun. Siz balık seversiniz. Bir kalkan alayım, şöyle güzel bir tava yaparız ha?
Erkeğinden anlar mısın?
Ne erkeği?
Anlaşıldı. Sen balık işini bana bırak. Seni kandırırlar. Ben alırım balığı.
Ne haber Zeynep?
Ah, şu sıralarda durumum biraz karışık ama idare ediyorum hocam.
Ben de az önce yazılı yaptım, mahvettim çocukları. <laughs> Bekledikleri soruların hiçbirini sormadım. Perişan oldular.
Siz de böyle yaparsınız yani.
Aa, öyle ezbercilik yok. Saksıyı çalıştırmayı öğrenmeleri lazım. Yazarımız ne yapıyor?
Okulda şimdi, akşama gelecek. Yarın bekliyoruz sizi.
Tamam, görüşeceğiz.
Hı hı.
Ah, Alim'e hatırlat da uykuları kaçsın.
Olur.
Yahu şart mı yani be?
Ya başka çare var mı?
Tamam sallanma o zaman hadi.
Yalnız sakin ol ha.
Sen kendine bak.
Buyurun beyim.
Selam, Seyfi Bey değil mi?
Evet.
Ben Nihat, bu da arkadaşım Fiko.
Evet.
Söyleyeceklerimi duyunca biraz keyfiniz kaçacak arkadaşım.
Anlayamadım.
Nihat anlatamadı da ondan. Söylemeye çalıştığı şu. Sizi uyarmaya geldik.
Ne konuda?
Canan konusunda, yani Aylin.
Siz onu Zuhal diye tanırsınız.
Bunların manası ne?
Güzel kadın değil mi?
Kim?
Zuhal Hamdi'nin karısı.
Ya yok. Ruhi'nin karısı.
Aslında karısı falan değil. Bakın şimdi Seyfi Bey, biz biraz istihbarat yaptık.
Siz polis misiniz?
Özel dedektif diyebiliriz. Bu konuyu aydınlatmamız lazım sizin yararınıza.
Bu Zuhal'i ne kadar iyi tanıyorsunuz?
Pek fazla değil. Niye?
Bak, çünkü başın belada.
Nasıl belada?
Açık konuşalım. Kadına yanıksın değil mi ha?
Ne münasebet. O benim arkadaşımın karısı.
Arkadaşına gene aynı numara. Seni kuş gibi yolacaklar, söğüşleyecekler.
Tıpkı Nihat'ı söğüşledikleri gibi.
Ya benim 100 milyon liram gitti. Vallahi.
Bunlar karı koca falan değil. Dolandırıcı. Kadın yem görevi yapıyor, adam da dostluk numarasıyla para sızdırıyor.
Ya.
Bir dakika. Onlar öyle insanlar değil.
Sen öyle san. Ciğerini sökecekler vallahi. O herifin para istemesi bitmez.
Teminat yatıracağım mavalını da okudu mu? Yoksa bir şeyler verdin mi?
Tüh. Ya neyse, zararın neresinden dönülse kârdır.
Beyler siz yanılıyorsunuz. Ben Ruhi Bey'e güvenirim.
Güvenirsin tabii.
Kadın aklını başından almıştı ondan.
Nihat'ın da almıştı.
Bak seni suçlayamam. Kadın müthiş. Adamın gözünü kör ediyor. Fıstık gibi. Tatlı dilli ama akrepten beter.
Bu arkadaş bize inanmıyor abi.
Bak bak ben şimdi bundan sonra sana olacakları anlatayım Seyfi Bey. Şimdi seni yemeğe davet edecekler. Eğer gelmezsen ay karate numarasıyla gebertirim. Sen benim en iyi arkadaşımsın filan ayaklarıyla.
Sonra bu Hamdi, yani Ruhi, Anadolu'da iş buldu ya. Giderken karım sana emanet diyecek. Sonra da...
Bence yanılıyorsunuz arkadaşım.
Hayda.
Bunlar onlar değil.
Ya bal gibi de onlar. Bak şimdi Seyfi Bey. Aklın yatarsa beni ara. Hah. Tamam mı? Ancak el ele verirsek onların defterini durabiliriz. Tamam mı?
Nihat, hadi gidelim. Arkadaş tanımıyormuş işte.
Dur bir dakika Fiko, geleceğiz. Şimdi al bu telefon numaramı. Başın nasıl olsa derde girecek. Beni ara.
Nihat hadi.
Ya tamam be Fiko ya. Hadi eyvallah. Görüşmek üzere.
Hadi.
Eyvallah.
Rüstem Ağa beni bekliyor.
<laughs> Ne kadar oldu baba? Ha? 10 sene, 15 sene. Vay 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 vay.
Olmuştur ya.
<laughs> Ya hiç kocamamışsın maşallah, hep aynısın. <laughs>
Sen değişmişsin. Büyütmüşsün işleri. Duyuyorum.
Öyle, hasbelkader öyle oldu. Büyüttük.
Ama işlerde seni büyütmüş, durmuş oturmuş bir hava gelmiş üzerine.
Artık toy delikanlı değiliz. Hayat mektebi büyütüyor kişioğlunu, göremediğini göstertiyor.
Doğru, doğru.
Senden sonra çok işlere bulaştık Rasim Baba, ne ararsan. Lakin çok fire verdik. Sürü gibiydik yola çıktığımızda, kırıldık, bir avuç kaldık. Hiçbir şey eskisi gibi değil. O zamanları bilirsin, kabadayılık, kumar filan. <laughs> Sen de aramızdaydın. Sonra çektin gittin, köşene çekildin. İyi de yaptın. Biz boyumuzdan büyük işlere bulaştık. Kimi silah işine girdi, kimi uyuşturucu. Bir de baktık, bizi ucunu görmediğimiz iplere bağlamışlar. Kimimiz kurşunlanıyor, kimimiz kayboluyor. Anlayacağın dışarı bağlandık. Paralar büyüdü ki bildiğin gibi değil. Eskiden korkmazdık. Şimdi hepimiz korkuyoruz. Bunlar öyle herkese anlatacak laflar değil ha.
Başka bir emriniz var mı efendim?
Kişioğlu bilemiyor varacağı menzili. Neye bulaştığını anladığında da iş işten geçmiş oluyor. İpler elindedir sanıyorsun ama karanlıkta birileri bir şeyleri çomaklıyor. Bugüne kadar talihimiz iyi gitti. Ama ne denmiştir? Kılıçla yaşayan kılıçla ölür. <laughs> Ya babam kusura kalma. Biz kendimizi anlatıp durduk. Allah Allah, Allah Allah. Bir müşkülüm var dediydin. Hele buyur, emret.
Estağfurullah. Arap Kadri diye birini duydun mu?
Duyarız, sen merak etme. Ne oldu? Sana mı bulaştı? Meyhanede mesele mi çıktı?
Yok. Mesele benim kendi meselem değil Rüstem. Öyle olsa gelmezdim.
Çengelköy'de bir Cevdet vardır. Oğlum gibi severim. Aile babası, mert bir çocuk. Manavdı. İşleri iyi gitmedi. Pazarda tezgah açmaya kalkınca Arap Kadri denen Teres'le kapıştı.
Bu Arap haraççı mı?
Öyle. Ama Cevdet haraç vermez. Serde de delikanlılık var. Şimdi senden ricam şu.
Buyur. Ayağına sağlık babam. Her zaman beklerim. Başım üstüne yerim var.
Sağ olasın Rüstem.
Müşkülün de hallolmuş bilesin. Senin meselen benim meselemdir.
Eksik olma.
Fikret abinle beraber gittiklerinden emin misin Cemil? Ne cehennemde kaldı bunlar ya?
Vallahi bilmem ki Cevdet abi. Patron hemen dönerim demişti ama onun sağı solu belli olmaz bilirsin.
Ne dedikodu yapıyorsun lan he? Ne konuşuyorsun? Merhaba Cevdet abi.
Merhaba abi.
Merhaba.
Hayrola bir şey mi oldu?
Yo, siz nerelerdesiniz?
Hiç. Nihat yüzünden orada burada sürtüyoruz işte.
Le Cemil, Cevdet abi çay getir.
Yo yo yo, ben içmem. İçim dışım çay oldu. Sen de içme Fiko. Millet seni evde bekliyor.
Beni mi niye?
Daire bakmaya gidecektiniz ya, unuttun mu?
Tüh. Öyle ya. Ulan hep senin yüzünden be Nihat.
Hadi be hadi.
Hadi abi. Sen de gel ha, hadi gel. Gidip beraber bakalım.
Heh, iyi ya.
Güle güle Cevdet abi.
Hadi madem.
Güle güle ortak.
Ortakmış. Şantajcı herif. Ne yaptın sen abi?
Ne yapacağım? Boş boş dolaştım. Emine'yi parka götürdüm. Hava aldık. Ben bir plan kurdum.
Ne?
Şu iyidir, ver bakalım.
Şükür beğendirebildik be Yakup dede.
Kaç kuruş tutayım?
650 bin lira.
Daha neler? Kurbanlık dana mı alayırız?
Tamam tamam, sen yabancı değilsin. Sen 500 ver.
Bana bak, ziyan zebil etmeden kes bakayım şu balığı.
Vay Yakup amca, akşama balık mı yiyoruz ha?
Sen avcunu yala.
Ziyafet var desene. Ama Fiko kalkan sevmez ya. Keşke sarı kanat falan alsaydın.
Fikret'ten bahane.
Ne yani? Eve götürmüyor musun balığı?
Bundan sana ne?
Biz yabancı değiliz Yakup amca. Söyle kime gidiyor bu balık ha?
Şu okkayı kafana geçirirsem anlarsın.
Masana sorduk işte ya. Ne huysuz adam ya.
Zevzek herif sen de. Hadi işine.
Ne vuruyorsun ya?
Defol.